Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle konuşma serisi çekeceğiz. Ama bu final arkadaşlar. Final çekeceğiz bugün.
Evet.
Final çekeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da başka başka videolar atacağız. Bu arada Elif Naz kanalına Roblox oyunu yükleyecek ama ben bugün yükleyemeyeceğim. Ben onunla oynayacağım ama ben yükleyemeyeceğim arkadaşlar. Elif Naz yükleyecek. Onun kanalını da izlemeyi unutmayın. Elif Yıldız Naz ismi. Elif Naz Akyel yirmi sekiz iki yüz bir iki yüz bir arkadaşlar. Bunu yazarsanız çıkar Elif Naz'ın kanalı. Hmm. Evet arkadaşlar işte. İşte arkadaşlar konuşacağız bugün. Ne yapacağız? Elif Naz.
E tutturdu. Ne konuşacağız o zaman?
Doğruluk ve cesaret oynayalım.
Tamam. Senin aklında var mı?
Ee, benim aklımda yok vallahi ya.
Benim gibi.
Benim aklımda yok. Sen sorabilirsin. İlk sen başlayabilirsin.
O zaman ya Elif ya sen ya böyle demek yok ama.
Tamam. Hadi. Hadi sor.
D mi yoksa C mi?
C.
Zor mu kolay mı?
Elif Naz cesaret dersem e, zor diyeceksin ya.
Tamam işte görevler zor mu kolay mı böyle.
He, görevler zor istiyorum. Hepsinde zor istiyorum.
Tamam. Şimdi. Hmm. Şimdi mutfakta peçete var mı? Bir bak.
Hemen bakıp geliyorum. Arkadaşları da alıyorum yanıma. Takipçilerimi de alıyorum. Hmm, arkadaşlar bakıyorum, peçete var mı mutfakta? Peçete var mı? Peçete var mı? Arkadaşlar benim, benim gözden gözden kaçırmış olabilirim. Siz yorumlara yazın bulabilirseniz. Gözümden kaçırmış olabilirim. Galiba yok. Bakın arkadaşlar sizde. O neydi lan? Tamam, o ipmiş.
Magin aradı.
Aldın mı peçete? Aldın mı?
Ee, ben ben şu an kapattım video çektiğim için. Ya oğlum bir git lan. Şerefsiz.
Arıyor mu?
Hala arıyor ha. Vallahi beni küfür ettirme, bir tane küfür koyarım sana.
Ben bir daha aramayacağım diyor. Ondan sonra hep yüz kere arıyor.
He ya, bir daha aramayacağım diyor, bir de yüz kere arıyorsun. Siktir git ya. Tüh. Arkadaşlar özür dilerim, ağzımdan kaçtı. Bir git ya. Seni mi çekeceğim oğlum on gün? Bir yıl. Seni mi çekeceğim?
Dur bekle. Videodan sonra sen em, ses kaydını aç, ben onlardan sokarım. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar videoyu e, arkadaşlar ben bu arada on dakikalık video çekeceğiz. on dakikalık biraz kaba oldu. on dakikalık video çekeceğiz.
Arkadaşlar bekle, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu arada biri size e, mal falan bok falan falan derlerse siz onlara ne deyin biliyor musunuz? Onlara deyin ki mesela Nisa olsun veya başka bir şey olsun. Sen kendini yıldız sanıyorsun ya, aslında sen bir sokak lamasısın bu. Bunu söyleyebilirsiniz mesela. Böyle.
Elif Naz ben duymadım, bana anlatır mısın?
Maymun He?
Ben duymadım, bana anlat.
Ona deyin, biri size bu falan derse siz deyin. Yani aslında aslında sen bir sokak lamasısın de.
Tamam tamam.
Böyle bir maymun dediğimde.
Tamam. E, sesin iyi gelmedi ama yine de anladım. E arkadaşlar doğruluk ve cesarete devam ediyoruz. Ben soruyorum. E, doğruluk doğruluk mu cesaret mi?
C.
Hmm.
Tarih.
Kolay mı zor mu?
Zor.
Hmm. Hmm. Peçeteyi. Peçete.
Yerim çok kolay. Sütlü de yiyeyim mi?
Ye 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 yiyeceksin, bana ne yiyeceksin?
Tamam, yerim çok. En... O sırada da burada peçete vardı.
Allah belanı yiyor. Göster göster.
Ya da mutfaktakini yiyeyim. Mutfaktakini.
Elif, Elif nasıl çekiyorum arkadaşlar?
Alalım. Bakalım.
Burada süt var.
Dip dip piş dip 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 dip. Ye.
Yiyeceğim.
Gözükmüyor Elif Naz.
Aldım.
Gö- ben göremiyoruz.
Şimdi bardak kaldı.
Göremiyoruz.
Lan. Burada, burada.
Tamam ye. Önümüzde yiyeceksin.
İşte burada.
Allah'ıma yiyecek. Oha yiyeceğim mi lan?
Yiyeceğim, yiyeceğim. Tablet yiyeceğim. Şimdi sandalye. Hmm. Hadi bakalım. En iyimizi deniyorum.
Allah başlıyor. Başlıyor yemin ederim. Dit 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 dit.
Görecek.
Çeksene lan ye artık. Bahane bulma, yiyeceksin onu.
Şimdi sütümüzü dökelim.
Vallahi. Dökelim. Dök bakayım. Ah düştüm ah.
Peçetemize döküldü.
Iy.
Yiyeceğim. Ben çok severim peçete yemeği.
Iy. Elif Naz sende nasıl bir iştah var bilmiyorum. Peçete bile yiyor ya.
Sevdim yerim. Şimdi.
Iy.
Hatta çatal. Çatal.
Hadi artık hadi.
Yiyeceğim.
Düt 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 dürürürüt düt. Ah ah düşüyorum.
Çok,
Bu arada arkadaşlar Elif Naz dur bir. Bu arada arkadaşlar ben Poppy Playtime bir de Garden of Banban bir diye bir oyun attım. Onları da izlemeyi unutmayın. Yarın da yeni bölümleri geliyor arkadaşlar. Yarın saat altıda geliyor arkadaşlar. İşte İzlemeyi unutmayın. Iy.
çok güzel. Yiyorum.
Aa!
Kokmuyor.
Çek onu, çek çek. Çek. Bitir, bitir bakayım onu.
<laughs> Mükemmel.
Tamam yeter Elif Naz.
Hmm. Bu arada.
Ölebilirsin. Arkadaşlar yaptı. Sen bana sor, sen bana sor. Allah hala yiyor.
<laughs> D mi C mi?
C. Hem de zor. Hepsi zor Elif Naz. Sen bana sorma.
Şimdi. Düşünelim. Peçeteyi su ile ye. Karıştır ye.
Senin. Allah'ım bela. <laughs>
Peçeteyi hala yiyeceğim. Yemeye devam edeceğim videoda.
Tadı güzel değil mi?
Çok güzel, mükemmel gerçekten.
<laughs> Allah. Arkadaşlar ben sizi de götürüyorum. Vallahi hala yiyor ya. Hala yiyor. Allah'ıma geldim. Yemin ederim peçete burada.
Su ile karıştır ye.
Elif Naz böyle yiyeceğim. Ne farkı var? Arkadaşlar siz görün. Koyuyorum kamerayı. Yemin ederim yiyorum.
Hepimizin önünde yiyeceksin ama. Benim de önümde yiyeceksin. Ben bir tane daha yiyeceğim.
Ey yedim yedim. Mutlu oldun mu?
Bana yedirdi, şimdi de sen yemişler.
Ya ben böyle işi
Göster bir beni. Göster bir beni.
Vid- e, videoda izlersin.
<laughs>
Vallahi çok güzel he, çok güzel he. Aa. Arkadaşlar durun bir. Ya da durmayın, çekiyorum videoyu. Arkadaşlar iki dakika bir videoyu durdurup geri açmam lazım. Merhaba arkadaşlar, videoyu geri açtım. Sizleri seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hiçbir şeyi unutmayın. Ve bunların hepsini yapın arkadaşlar. O sırada Elif Naz peçete yiyor.
<laughs> O sırada yemek videosu çekiyorum.
Yemek videosu çekiyor Elif Naz bugün.
<laughs> Hmm. Bekleyin bir. Um, Pov Çinler um, yemek videosu çekiyordur. O sırada Çinler.
Elif Naz oyunumuza devam etsek olur mu?
Tamam. Hayır.
Allah! D, e, ben, ben şimdi sana soruyorum. D mi C mi?
C.
Hı. Kolay mı zor mu?
Zor.
Osuruk sesi çıkart.
Çıkarırım ne olmuş?
Böyle çıkartacağım.
Tamam. O sırada ben senin bakışı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şaka. Evet hadi.
İyi bulur. Tamam.
D mi C mi?
C C C C C. Uhu, ben buradayım.
Suyu dört adım iç.
Ne?
Em, bir tane şişe al. Dört, em, dört yudum iç.
Tamam.
Nasıl yapacaktık Elif Naz?
Şimdi bir tane şişe e, alacağım. Şimdi şöyle böyle dört yudum iç.
Nasıl yani?
Yani bak mesela. Şimdi ben su alayım. Bir tane şişe al su.
Arkadaşlar su burada.
Şişe.
Bu ben, bu var bizde.
Dört tane içeceğim. Dört. Bir, iki, üç.
Bunu bitireceğim mi? Bitiririm. Arkadaşlar görmedi, dur. Tamamdır.
Sen bana sor.
Oh. Susamıştım zaten.
İyi oldu.
Allah, e, D mi C mi?
C.
Tamam, zor bir soru geliyor.
Tamam gelsin.
E, e, annene de ki ben evleniyorum de. Diyecek, diyecek,
Tamam. Kamerayı koyayım.
diyecek, diyeceksin bana ne? <laughs>
Sus. Sus. Ses. Aha, ses de gelir. Arayayım hatta. Anne. Ben evleniyorum. Şaka. Söyledim geldi mi?
Duydum, duyduk, duyduk.
Geldi mi? Saçmalama.
Yani oha. Oha dedi gerçekten de. Hadi söyle bakayım.
Evet.
Ondan sonra da videomuzu bitirelim.
D mi C
C.
Tamam, C mi?
C.
Benim şarj aleti. Tamam bekle geliyor.
C. Elif Naz. Bunu kafamdan aşağıya dökerim.
Tamam birazdan getiririm.
Elif Naz gel artık.
Şarjım. Şimdi bekle bekle bekle.
Ee, e, sen bana sor. Sen bana sor. Ondan sonra da bitirelim.
Ha. D mi C mi?
C.
Şimdi düşünelim, düşünelim, düşünelim. Şimdi. Ana ana diyeceğim. Yani
Hadi Elif Naz.
tamam anneme, anne benim şarjım bitti, şaka şaka diyeceğim.
O en kolayı bu.
Neydi?
Arkadaşlar videoyu e, arkadaşlar e, ben kamerayı buraya koymam lazım. Çünkü orada koyacak yer yok. Nereye koyacağımı bilmiyorum. Anne. <laughs> Arkadaşlar dedim dedim arkadaşlar dedim. En kolayını yaptım. Tam o zaman bitirelim artık videomuzu. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone ve like atmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz, sizleri seviyoruz.